Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Haydi bakalım bu bölümde neler olmuş bir görelim. Uzak Şehir dizisinin bu fragmanından anlaşıldığı kadarıyla yeni bölümde duyguların ve sırların ortalığı tamamen karıştıracağı çok çarpıcı gelişmeler yaşanacak. Boran'ın uyanışı hikayedeki bütün dengeleri değiştirecek gibi görünüyor. Herkesin kaderi bu uyanışla yeniden yazılacak. Can içinde bulunduğu korku ve suçluluk duygusuyla ne yapacağını bilemezken sevdiği kadının "Ben senin karınım, sevdiğim adamın yanında olmak istiyorum" sözleriyle daha da sarsılacak. Bu cümle hem Boran'a hem de Can'a ait hayatları tamamen tersine çevirecek bir itiraftan farksız. Özellikle "Sen yasal olarak onun karısısın" repliği hikayenin merkezindeki büyük ikilemi yeniden alevlendiriyor. Aşk mı yoksa sorumluluk mu? Fragmanda Boran'ın elinin oynadığı sahne onun yavaş yavaş bilincine döneceğini işaret ediyor. Bu durum karakterler arasında uzun süredir saklanan gerçeklerin bir bir ortaya çıkmasına neden olacak. Can'ın korkusu Boran'ın uyanmasıyla gerçek bir tehdide dönüşecek. Çünkü Boran ihaneti öğrenirse her şeyin cehenneme döneceği çok açık. Cehennem olup gidecek o an Messa repliği de zaten bu fırtınanın habercisi. Bir yandan da aile içindeki gerilim dorukta. "Sen bu kadın için abini de ananı da sattın" cümlesi geçmişte yapılan fedakarlıkların artık birer suçlama haline geldiğini gösteriyor. Bu da karakterlerin birbirine duyduğu güvenin tamamen çökeceğini, yeni düşmanlıkların doğacağını ima ediyor. Yeni bölümde büyük yüzleşmeler, gözyaşı ve öfke dolu anlar izleyiciyi bekliyor. Boran'ın uyanışıyla birlikte herkesin maskesi düşecek ve Uzak Şehir artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığı bir döneme girecek. Özellikle Messa'nın bu süreçte vereceği karar dizinin seyrini tamamen değiştirecek. Aşkın mı yoksa vicdanın mı kazanacağı sorusu ise bölüme damgasını vuracak gibi. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.